Nasıl bir kapsamı, katılım olacak acaba öğrencilere, yeni mezunlara? Hangi sektörlerden firmalarla buluşma fırsatı sunuluyor? Genel olarak bize değerlendirebilir misiniz planlananı?
Tabii ki. Şimdi Manisa dendiğinde akla ilk gelen noktalardan bir tanesi sanayisi.
Hı hı.
Sonrasında tarımı, kültürel ve sosyal zenginlikleri gelecektir. Dolayısıyla bu fuarın temel amaçlarından bir tanesi öğrencileri tabii ki sanayiyle, sektörle, kuruluşlarla bir araya getirmek.
Hı hı.
Manisa bu noktada çok zengin. Biz de sektördeki tüm çeşitliliği bu platformda öğrencilerimize ve mezunlarımıza sunuyoruz. Teknoloji, üretim, otomotiv, finans, enerji, savunma, sağlık, gıda, turizm, bunlar ilk anda aklıma gelip sayabileceklerim.
Evet.
Dolayısıyla bunlar gibi birçok sektörden özellikle firmalarla öğrencilerimiz bir araya gelecek. Ki şu var, sadece bunlarla değil, öğrencilerimiz aynı zamanda kamu kurumları ve sivil toplum kuruluşlarıyla da bu fuarda bir araya gelebilecekler.
Hı hı.
Dolayısıyla bunlarla çalışmayı düşünen gençlerimiz için de önemli bir avantaj olacak bu fuarda sunulan tüm katılımcılar için.